İmanda yakîn, ibadette yusur. Yani inancın acabalardan zaten Müslümanda olmaz şüphe. Oradan çıktıktan sonra, zaten normal Müslümanda da olmamalı. Senin görür gibi bir imana sahip olman lazım. Yani artık o dereceye geleceksin ki cenneti görsen bir şey değişmeyecek, cehennemi görsen bir şey değişmeyecek iman bakımından. Amelde tabii insan şevklenir, öbüründen daha korkar. Onları konuşmuyoruz. Ama şüphesiz inancın artıyor mu? Artıyorsa tarikat dersi yaptığından bir fayda görüyorsun sen. Peki ibadetlerde kolaylık. Sen şimdi zikri almadan, tarikat dersi almadan, efendim tasavvufa, mürşidi kâmile intisap etmeden evvel evvabin kılabiliyor muydun? Kılamıyordum. Şimdi kılabiliyor musun? Kılıyorum. İyi, artıdasın. Peki kaç rekat kılıyordun? 4 rekat kılıyordum. Şimdi kaç rekat kılıyorsun? 6 rekat kılıyorsun. Artıdasın. 8 kılarsan daha artıdasın. 20 kılarsan daha artıdasın. Peki teheccüde kalkıyor muydun? Hiç kalkamıyordum. Şimdi kalkabiliyor musun? Kalkıyorum. Kaç rekat kılıyorsun? 2 rekat. Sonra artış oldu mu? Oldu. 12 rekata kadar kılıyorsun. Peki. Peki ibadetlerde zorlanıyor musun? Kolaylık buluyor musun? Ya ben bu yola girmeden evvel bir gün nafile oruç deseler Ramazan'dan başka bir gün tutamazdım. Veyahut da nafile namaz, işrak, kuşluk, kabir namazı, teheccüd falan, hacet namazı, abdest şükrü namazı falan ben hiç kılamazdım. Tesbih namazı falan hiç kılamazdım. Şimdi nasılsın? Kılabiliyorum. Kolaylık geldi mi sana? Geldi. Tarikat işe yaramış. Çünkü imanında şüphesizliğin görür gibi yakinin artacak. Bir de ibadetlerde kolaylık hasıl olacak. Yani hakikaten bazı insanlar 5 vakit de kılamıyor. 2 rekat da kılamıyor. Çok zor geliyor, ağır geliyor. 2 rekat bana kıl diyeceğine dağları taşı de diyor. Yani dağları yont, efendim taş kır, kaya kır, kum taşı, toprak taşı varım. Ama 2 rekat kıl deme bana. Çok zor geliyor. Bu çok acayip bir şey. Kebur alel müşrikîne mâ ted'ûm ileyh. Habibim senin davet ettiğin dini mübin İslam müşriklere büyük geldi diyor. İmam Rabbani Hazretleri bu ayet-i kerimeyi okuyor burada. Yani 5 vakit namaz kılmayana müşrik demedik. Evvabin işrak kılmayana müşrik demedik. Ama burada İmam Rabbani Hazretleri başka bir şey söylüyor. Nedir? Allah'ın birliğine inanmak Ebu Cehil'e çok zor geliyordu. Ha onun için diyor, şirk ne kadar fazlaysa ibadet o kadar zor gelir.